Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fil evkatil mustahabbeti li eda'is salati. Namazı eda etmek için, değil mi? Namazı eda etmek için mustahap olan vakitler, yani mustahap olan vakitler konusunu okuyacağız.
Evet.
Hangi vakitlerde hangi namazı kılacak olursak mustahap bir iş yapmış oluruz. İslam'da sevilen bir iş yapmış oluruz. Sünnete uymuş oluruz. Ve yustahabbu, mustahaptır. El isfaru. İsfar <clears throat> namazı aydınlıkta kılmak arkadaşlar. Oldu mu? Namazı aydınlıkta kılmak. İsfar vakti mustahaptır. Şimdi neden o vakte isfar vakti demişler? Yani dünya biraz aydınlık olunca, dikkat ettiyseniz mesela camilerde, yani Hanefilerin yaşamış olduğu yerlerde ezan okunur okunmaz hemen namazı kılmıyorlar. Biraz bekliyorlar. Dünya biraz aydınlanıyor. Ondan sonra kılıyorlar. İşte o isfar vaktidir. Peki bu isfar vakti nedir? İsfar mesela şöyle söyleyeyim. Örtüyü kaldırmaya sefir deniliyor. Örtüyü kaldırdığınız zaman örtüyü kaldırma eylemine Arapçada sefir deniliyor. Karanlığı kaldırdığı için, karanlık da bir örtüdür. Karanlığı kaldırdığı için isfar denilmiştir o zaman dilimine. Karanlığı kaldırdığı için. Sefer yemeği için mesela sofra, sefer yemeği için. Şimdi normalde sofrayı serin denildiğinde mesela sofra da aynı manada maide de. Maide de sofra demektir değil mi? Halbuki sofra mesela seferi olan insan için, misafir için serilir. Böyle bir medeniyetten gelmişiz tabii bunu unutmuşuz yani, öyle değil mi? Hakikatin üzerindeki perdeyi kaldırdığı için Hakikatin üzerindeki gerçeğin, gerçeklerin üzerindeki perdeyi kaldırdığı için ilahi kitaplara mesela ne denmiştir? İlahi kitaba sıfır, sifrun, mesela esfar, kemeselil himari yahmilu esfaren. Mesela ilahi kitapları taşıyor ama içindeki mesajlardan behaberdir. Mesela ona esfar denilir. Onun müfredi sifirdir yani. Allah'ın emirlerini getirdikleri için insanlara, mesela meleklere sefere adı verilmiştir. Elçiler. Seferetün mesela. İki toplum arasındaki vahşeti giderip tanışmalarına vesile olduğu için elçiye ne demişler? Eskiden sefir diyorlardı değil mi? Elçiye sefir diyorlar. Mesela İngiliz sefiri, Fransız sefiri, Osmanlı sefiri derlerdi. Sefir. Elçiye sefir diyor. Niye? İki toplum arasındaki şeyi kaldırdığı için. Öyle değil mi? Dolayısıyla yani isfar vakti böyle şeydir. İsfar vakti o karanlık perdesini kaldırdığı, artık dünyayı aydınlattığı için o zaman dilimine ne diyoruz? İsfar vakti diyoruz. Ve yustehabbul isfaru, isfar nedir? İsfar. İsfar müstehaptır, isfar vakti. Yani aydınlıkta kılmak. İmam Şafii burada muhalif görünüyor. Çünkü İmam Şafii'nin yanında istihbab gales vaktidir. Yani tam karanlıkta kılacaksın. Şafii de böyle söylüyor. El isfaru bil fecri. Fecir namazında. Vel ibradu bil zuhri fis sayfi. Mesela yaz sıcak günlerde öğle namazını biraz daha ertelemek, yani serin bir saatte kılmak. Bu da mustahaptır. İmam Şafii yine muhaliftir. Diyor yine vaktinde kılacaksın. Oldu mu? Tabii ki bu çok sıcak olan bölgelerde geçerli olan bir şey. Mesela bizim bölgede geçerli değil. Nerede? Mesela Afrika'nın bazı yerlerinde, mesela Mekke'de değil mi? Yani alnını toprağa koydun mu? Toprak alnını yakıyor. O derece sıcak oluyor. Oralar için geçerlidir. Böyle bizim gibi işte Elazığ'da, Bingöl'de, işte Kars'ta, Erzurum'da, Doğu'da falan hani böyle hatta Sibirya taraflarında yaşayanlar için geçerli değil.
Onun için el ibradu bil-zuhri fis-sayfi demiş. Yazın sıcak iklimlerde olacak. Ve takdimuha fi'ş-şitai bakın. Yani kışın ise tehir değil de takdim etmek mustahaptır. Demek ki soğuk iklimlerde bu geçerli değildir arkadaşlar. Ve tehirul asri, ikindi namazını ne yapmak? İkindi namazını tehir etmek. İmam Şafii yine buna muhalefet edecek. Çünkü İmam Şafii yani namazı ve hafizu ala salavati ve salatil vusta, namazlarınızı muhafaza edin ayet kelimesini Er-Risale'de yanlış hatırlamıyorsam ve evlel muhafazate bis salavati es-salatu fi evveli vaktiha tarzında bir ibare geçiyor orada yanlış hatırlamıyorsam.
Hafizallah.
Yani muhafazaya en yakın duran, en iyi muhafaza ilk vaktinde kılmaktır şeklinde ifade ediyor bunu. Ma lem tetegayyeri şemsu, güneş tetegayyer ma lem tasfarra, yani sararmadan güneş. Güneş değişmeden demek burada mana nedir? Hani güneş batmaya yakın ne oluyor? Sararıyor. Batmaya yakın güneş sararıyor. Bir sarılık meydana çıkıyor orada. Batınca da kırmızı oluyor. O kırmızılık da kaybolunca beyazlık çıkıyor. Beyazlıktan sonra da karanlık çöküyor. Güneşin hikayesi böyle. Oldu mu arkadaşlar? Ve tehirul asri ma lem tetegayyeriş şemsu. Yani güneş mana sararmadan o zaman dilimine kadar tehir edebilirsiniz. Bu istihbaptır. İmam Şafii buna itiraz ediyor. Vaktinde kılacaksın. Öyle değil mi arkadaşlar? Ve ta'cilul mağribi, mağrib namazı peşin kılacaksınız. Veresiye yok. Acele kılacaksınız çünkü zaman girdi çıktı. Geldi gitti. Böyledir. Ve tehirul işai, işa namazını tehir etmek, yani yatsı namazını tehir etmek nereye kadar? İlâ ma kable thulusil leylil evvel. Yani gecenin üçte birinden önceye kadar. Yani geceyi üçe bölecek olursanız, yani ilk üçte biri henüz geçmeden kılacaksın. Tamam mı? Ve yustahabbu fil vitri, vitir namazında mustahaptır. Ahirul leyli, yani gecenin sonu. Yani gecenin son üçte biri.
Oldu mu? Gecenin ilk üçte biri henüz bitmeden yatsı namazını kılmak bu eftaldir. Vitir namazını ise gecenin son üçte biri içinde kılmak daha eftaldir. Ha fe in lem yesik bil intibahi, eğer adam uyanmaya güvenmiyorsa, yani yatarsam, uyursam uykuda kalırım, vitir namazını kılamam. Kendine güvenmiyor yani lem yesik bil intibahi, uyanmaya güvenmiyor. Evtere evvelehu, o zaman gecenin başında yani yatsı namazından sonra ne yapsın? Vitirlerini kılsın. Oldu mu?
Evet.
Ve yustahabbu tehirul fecri, sabah namazını, fecir namazını tehir etmek müstehaptır. Ve zuhri, öğle namazını, vel mağribi, akşam namazını, o yani tehirul fecr ve zuhr vel mağrib ve ta'cilul asri vel işa, bak yatsıyla ikindi namazını da acele kılmak yevmel gaymi, bulutlu günde. Biraz şaşırdınız değil mi önce? Yani bulutlu günde bunlar olur. Tamam, bulutlu günde fecir namazını tehir edersin. Yani hava bulutlu, kapalı. Sabah namazını biraz tehir edersin. Bu müstehaptır. Öğle namazı da öyle. Akşam namazı da öyle. Çünkü tam emin olmalısın. Güneş battı mı, batmadı mı, vakit girdi mi, girmedi mi, biraz beklemen lazım. İkindi namazı ve yatsı namazını ise tam zamanında kılacaksın. Hangi günlerde? Bulutlu olan günlerde, havanın kapalı olduğu günlerde arkadaşlar. Burada duralım. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.